Mır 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 öğrenelim. Şarkılarla keşfedelim.
Yeşil deyince aklıma yaprak gelir dalında, çimen gelir serin serin, yuvarlanırız üstünde. Yeşil, yeşil harika, doğada var her parça. Elma, kurbağa, biber, hepsi yeşil, hepsi neşe. Bahçede bir marul var, taptaze ve kıpır kıpır. Salataya lezzet katar, yeşil renk çok faydalı. Yeşil, yeşil harika, doğada var her parça. Elma, kurbağa, biber, hepsi yeşil, hepsi neşe. Yeşil yolda yürüyelim, ağaçları izleyelim. Minik bir tırtıl ilerler, yeşil yaprakta gezer. Yeşil, yeşil harika, doğada var her parça. Elma, kurbağa, bezelye, hepsi yeşil, hepsi neşe.